Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'ta serbest takılmaca e, oynayacağız arkadaşlar. Hiçbir şey yok yani, serbest takılacak, istediğimizi yapacağız haşa burada. Ee, ben niyeyse dokunmatiği bayağı saçma bir şey yapmışım. Neyse arkadaşlar, hiç sorgulamıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, ben böyle köy yerinde açtım ama köyü tabii ki de bulamadım. Köyün hangi... Aslında bu köy şeyini açınca direkt köyün ortasına doğmamız gerek ama e, bakın arkadaşlar, köy burada, biz burada doğuyoruz. Çok saçma bir şey. Anca onu on sekiz çankta falan görebiliriz. Hiçbir yeri yağmalamayacağız. Normal serbest takılmaca yapacağız. Şimdi ne yapsak ben de onu düşünüyorum şu an. Buraya bir tuzak kuracağım şimdi. Köylüler oraya basınca e, yok olacaklar. T N T alacağım. T N T. Sonra da bir de dur, şuradan çıkar bence. Nerede? Bir de şunlardan hangisini olacak? O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir alan uydurdum. Şunu rastgeleden aldım. Ee, ve çok belirgin bir yere yapacağım. Mesela en çok, ya da ben buraya daha fazla köylü koyayım ki tüm köylü, çoğu köylü oradan gitsin. Şu an tablette şarjda rahat oturamıyorum. Pardon arkadaşlar. De şöyle. Ha, o sesi ben çıkardım. Aa, bebek doğdu. <laughs> Ses. Acaba bu köylülerin seslendiricisi bu köylüleri nasıl seslendirmiş? Aklımdaki tek soru bu. Bayağı saçma bir soru. Şimdi çimen alalım, çok fazla açarsak tabii. Zaten serbest takılacağız. Ha başka bir blok olsun ya da olmasın fark etmez. E bu niye böyle kaldı? Bunun acilen toprak olması gerekiyor. Yoksa sizi Mojang'a şikayet ederim. Derim ki Mojang bug buldum, bu e, toprağı çimenin toprağı toprağın üstüne koydum, çimen oldu.
Ve Minecraft'ın en mükemmel adamı olurum. İnandık biz tabii. Neyse. Tabii arkadaşlar ben videoda böyle boş boş durmayayım diye sesimi açtım. Normalde sesimi açmayı hiç sevmem. Sesimi açmazsam böyle ben normalde tabii sesimi açmayı hiç sevmem, böyle kötü oluyor sesimiz falan çıkıyor adamlara. Ayıptır falan, neyse. Biz şimdi tuzağımızı yapacağız. Köylüler öte dünyaya boylayacak. Ve tabii biz de orada biz de bir kayıt alacağız. Hop. Koyun git bakayım koyun. Orayı doldurmadık mı biz? Doldurmamışız. Köylüler zaten değişik olduğu için hiçbir şey anlamaz mı? Zaten bu hiçbir şeyin aklı yok. Hadi biriniz bassın şuna. Ba- yanlışlıkla ben bastırdım, eyvah. Yarısı öldü köylülerin. Oha, o kadar mı? Yuh. Bakır bile buldum. Neyse. Şimdi ben videoyu durduracağım çünkü e, arkadaşlar böyle bir tane savaş alanı Warden'dan savaşacağım arkadaşlar. Savaşabilirsem. Şimdi ben Warden alacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Şimdi golemi de yanıma alacağım. Gel bakayım golem kardeş. Bismillah. Oradan biz geberteceğiz bunu. Allah. Lan vurma vurma. Hop. Ölüyoruz. Ölüyor. Yok, ölmüyoruz. Ben niye ölmüyorum? Arkadaşlar pardon. E, bu Warden bana yine tek, kesin tek atardı. Aa, bir şey yapamadım. Ben onu buradan gebertirim ki. Ama bir şey yap. Gel lan buraya. Sen oradan yiyeceğim. Aga bu beni vuruyor. Yok. Aga bir vurma. Oha. Hop. Aga bu beni yiyor şu an. Benim canım gitmiyor tabii arkadaşlar. Sıkıştım. Vur. Oha, kalkan gitti. What? Kalkan gitti. Kalkan elimde ama yine de. Nerede lan? Ha nerede dur? Nerede dur?
Boşa vuruyorum. Ama bu beni kör ediyor. Kör oldum. Kör oldum. Öldürdüm. Hadi bir vardım daha çağıracağım şöyle. Gizli e, sözcüklerle. Yok, büyük olmayacak. Hmm. Hmm. Ama bekle, benim ne ara gece oldu lan? Kör oldum, gece olmuş. Demek ki bu körlük şey yapıyor. Bizi geceye alıyor otomatikman, neyse. Hiç sorgulamıyoruz ama benim bu Warden'a karşı ölmemem için e, bir şey gerek yok arkadaşlar. Ben pardon yani ben o kadar fazla olacağını bilmiyordum. yüz, yüz beş şey aldım. Resistance aldım. Yani dayanıklılık aldım işte, siz anlarsınız. Eski Minecraftçılar anlar tabii ki de, eskiden öyle bir şey. Eskiden öyle bir şey yok da. Biz ne yazacağız? Süt yazacağız. Sütün İngilizcesi neydi? Harp, hakikaten neydi lan? Heh, milk. Ama Java daha iyi. Java'da hemen o yazıya tıklayınca hemen geliyordu ama buna bir halt olmuyor. Bir de bunu içeceğiz. Altın elmayı yiyeceğiz. Sonra da hıp hızlı Warden içeri gideceğiz. Summon Warden. Gel lan buraya. Yiyeceğiz lan seni. Lan. Git lan buradan. Oha. Ölüyorum. Ye ye bismillahirrahmanirrahim. Ye yemeği yedik. Ah, bunu nasıl vurdu? <gasps> Geliyor. Abo, ölüyorum. Aha, ölüyorum. Lan bu kalkan niye işe yaramıyor? Köylüler kaçın köylüler. Ana sıkıştım. Öldüm. Allah rahmet eylesin, öldüm. Ne oluyor? Sesler ne öyle? Gitti mi? Hala vuruyor ya. Aga kaçamıyorum da.
Evet, bu kalkan niye işe yaramıyor? Aa! Şimdi görürsün sen. Yok yok dur. Vardın sen beni öldürdün. Ben de seni direkt yok edeceğim. Aha, şimdi dünyada hiçbir şey kalmadı. Bir de kolay alalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi başka şeyler yapacağız. Köyümüze geri dönelim. Köyümüz neredeydi? Bu taraftaydı. Koş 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 koş. Evet. Aha bak şurada en son ben eşyalarıma büyü falan basmıştım ama ilkinde tabii ki de vardığını yemiştim. Ve dünyada e, kimsenin yaptılar mı bilmiyorum ama ben ne anlatıyorum ya? De nerede o? Heh. E, adını söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum çünkü iğrenç bir şey adı. Hemen bir üç şöyle kızımızı alalım. Ondan sonra ne alacağız? T N T alacağız. T N T, T N T. Gel bakayım T N T. Ondan sonra redstone yeter. Şimdi buraya. Ya, toprak mı lan bunlar yoksa? Bayağıdır toprak çıkartıyorlar. Neyse biz hiç sorgulamıyoruz. Oo, şunlardan şöyle koyalım bayağı bir. Şöyle. Bir de ben bunlardan bir tanesini vursam tüm sülaleleri bana yaklaşacak. Şöyle hemen. Bakın görüyorsunuz mu? Size gelin lan. Oo ama çok var tabii ki de. Şöyle yapalım bir. Hı. Ben de öldüm tabii. Onu hesapla katmadık. Onu ben oraya dur spam şeyi yapayım ya. Lan oyundan çıktım. Pi. Hemen giriyoruz geri. Geldim.
Uf, yoruldum be. Anam. Oh, ayağımı kırdım arkadaşlar. Pardon bir dakika. Çok pardon, bir dakika alacağım. Neyse, bir dakika olmadı da. Neyse hadi. Köy yeri neredeydi? Köy gözlemlerime göre şuradaydı. Koşun köye koşun. Gerçi hiç kimse yok da koşun diyorum ben de. O patlattığımız yer neresi? Aha. Dur eşyalarımı alayım lan ben. Gerçi bazıları benim eşyam değil de. Ya da gerek yok almama da. Şimdi arkadaşlar e, End'e gideceğiz. End'de ejderhayı kestikten sonra yumurtayı alacağız. Sonra da yumurtayı patlatmayı deneyeceğiz. Yumurta acaba patlıyor mu? Ben hiç denemedim. De hemen End'e gidelim. End eşyalarımızı alalım. End. Oha. Ya şu Endermite'ın yumurtasını şey zannettim. Ejderha yumurtası zannettim. Hmm, nasıl yapılıyordu? Şimdi bak. Buraya böyle dik bakıp böyle böyle yapacağız. Buna da bir de e, böyle böyle böyle. Yine aynı şekilde böyle böyle böyle. Anlatıma hiç gerek yok. Sonra da işte fark etmez şekilde koyup gidiyorsun. Oh my god. Dur sesi açayım ben. Niye sesi kapatıyorum ya? Azıcık açayım şöyle. Bu kadar yeter. Merak etmeyin arkadaşlar. Ejderhayı tekte yiyeceğiz zaten. Sihirli sözcüklerle. Hemen sihirli sözcüklerimizi yazacağız. Ee, bir dakika içinde video bitiyor arkadaşlar. O yüzden e, ben Sumo niye yazıyorum? Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet ejderha. Arkadaşlar ejderhayı yok edeceğiz. Gel lan buraya. Oh yeah. Hadi portal açılsın. Meşalemizi. Nereye ışınlanıyorsun kankam? Gel bakalım. Hop dur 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 dur. Video bitiyor. Video bitiyor. Ben durduruyorum. Evet arkadaşlar geldik. T N T'yi al çabuk, T N T'yi al.
T N T al, redstone al, tamam. Ve sakin olabiliriz. Bunun T N T yanına. Bunu da koyduk mu bakalım. Aha yok oldu T N T. Patlıyor. Oha patlıyor. Vallahi billahi patlıyor. What? Onun yerine biz bunu... Bu ne lan? Oo bir sürü ejderha yumurtası. Ama bu ejderha yumurtası bir... Neyse arkadaşlar, bir sonraki serbest takılmaca videosunda görüşmek üzere. Bye bye. Bom.